Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere kalite kaybı olmadan video boyutunu nasıl küçülteceğimizi göstereceğim. İşlemlerimiz oldukça basit. Bunun için HandBreake adlı programı kullanacağız. HandBreake adlı program sayesinde herhangi bir videonun boyutunu kalite kaybı olmadan küçültebiliyoruz. Bunun için hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bir link bırakacağım. Bu linkten HandBreake adlı programı bilgisayarınıza indirerek istediğiniz videonun boyutunu küçültebilirsiniz. Hem de kalite kaybı olmadan. Bu linke gittiğinizde karşınıza bu şekilde bir sayfa gelecek ve buradan Download HandBreake diyerek bu HandBreake programını bilgisayarımıza indirelim. Yaklaşık olarak 30-40 saniyede bilgisayarımıza inmiş olacak. Dilerseniz bu kısımdan çift klikleyerek çalıştırabilirsiniz veya bilgisayarım ardından indirenler klasörüne giderek HandBreake programını çift klikleyerek kuruluma başlayabilirsiniz. Şimdi bunu çift klikliyorum. Çift kliklediğimizde karşımıza bu şekilde arkadaşlar kurulum ekranı geliyor. Next, next ve install diyerek yüklenmesini sağlıyoruz ve son olarak finish diyerek kurulumu tamamlıyoruz. Handbrake'in şu şekilde arkadaşlar bir simgesi bulunuyor. Şimdi elimde örnek bir video bulunuyor. Bu videoyu kalite kaybı olmadan boyutunu nasıl küçülteceğimizi göstereceğim. Şimdi ilk olarak özelliklerine bakalım, kapasitesine bakalım. Bunun için üstünü sağ tıklıyorum ve özellikler diyorum. Bakın 165 MB boyutunda. Şimdi bunun boyutunu küçülteceğim. Hemen HandBreake programımı çift klikleyerek açıyorum. Karşımıza bu şekilde bir sayfası geliyor. Dilerseniz dosya kısmını klikleyerek masa üstünden ya da videonuz neredeyse oradan istediğiniz videoyu seçip açabilirsiniz veya doğrudan sürükle bırak mantığıyla farenin sol kliğini basılı tutup buraya sürükleyerek programın içerisine sürükleyerek program içinde açabiliyorsunuz. Kısa bir beklemenin ardından arkadaşlar şu şekilde ekranımız geldi. Burada yapacağımız iki tane işlem bulunuyor. Sadece iki tane işlemimiz var. Bunlardan bir tanesi özet kısmında web optimize edilmiş seçeneğini aktif hale getirmek. Diğeri ise arkadaşlar video kısmında hemen video sekmesine gidiyorum. Burada yapacağımız işlem şu. Burada kaç FPS yazıyorsa sizde, mesela bakın bende 23.98 yazıyor. Burada kaç yazıyorsa sizde hemen şuradan kare hızı FPS kısmına geliyorsunuz ve oradan onu seçiyorsunuz. Bende 23.98 yazıyor. En yakını bu arkadaşlar. 23.97, bunu seçiyorum. Tabi sizde bu 30 olabilir, 25 olabilir, 29 olabilir. Her neyse burada her neyse aynısını burada seçiyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra kayıt yerini seçeceğiz. Bunun için araştır kısmına geliyorum. Ardından masaüstünü seçeceğim. Burada bir isim vereceğim. Rastgele bir isim veriyorum. Buna deneme diyorum arkadaşlar. Aynen bu şekilde bu kısmın tamamını siliyorum ve buraya bir isim veriyor. Buna deneme ismini verdim. Ardından kaydet diyorum ve kodlamaya başla diyorum. Böylece videomuzun arkadaşlar işlenmesine başlanıyor. Bu işlem tabi bilgisayarınızın performansına göre biraz sürebileceğini belirteyim. Tabi aynı zamanda videonun süresi de buna etkili olacaktır.
Evet, videomuzun işlenmesi tamamlandı arkadaşlar. Hemen masa üstüne bakın. Şu şekilde deneme adında geldi. Bu orijinal videomuz. Bu da boyutu küçültülmüş videomuz oluyor. Şimdi ilk olarak orijinal videoyu açalım şu şekilde. Şöyle bir kontrol edelim. Bakın, orijinal videomuz bu arkadaşlar. Şimdi bir de boyutu küçültülmüş videoyu açalım. Evet, neredeyse kalite kaybı hiç yok denecek kadar az, fark edilmiyor bile. Şimdi kapasitelerine bakalım. Orijinal videonun kapasitesi neydi? 165 MB'tı. Tekrar kontrol ediyorum. Bakın 165 MB. Şimdi boyutu küçültülmüş videoyu kontrol edelim. Bunun için bunu sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Bakın bunun boyutu da 50 MB olduğunu görüyoruz. Gerçekten inanılmaz bir şekilde boyutunu kalite kaybı olmadan küçültebiliyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bizlere destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.